Merhaba sevgili dostlar, bugün neredeyiz? Akbük'teyiz. Akbük'te gerçekten güzel bir villa sunumu için geldik. beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş dört oda, bir salon, açık mutfak, aynı zamanda ebeveyn banyolu, giriş katında oda ve gerçekten çok güzel bir yüzme havuzuna sahip harika bir villa tanıtacağız. Yani beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Arsası da oldukça geniş. Denize yaklaşık bir kilometre mesafede. Sinan kardeşim drone görüntülerini de çekti. Videonun içerisine yerleştirecek. Aynı zamanda da şu anda dış cephesini alıyor. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. Tabi ufak tefek eksikleri var. Hemen fiyatına da giriş yapayım. Bu güzel villanın fiyatı on sekiz milyon T L değerli arkadaşlar. on sekiz milyon T L'ye bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Ön giriş kısmındayız. Giriş kapımız karşıda. Karşımız tamamen yol. Böyle yüzme havuzunun üstüne geldiğimizde e, arazi engebeli olduğu için böyle kademeli kademeli. Mesela alttaki taş duvarımız az, buradaki de biraz yüksek, istinat duvarını andıracak şekilde yapılmış. Detaylıca dolaşacağız değerli arkadaşlar. Her tarafını sizlere göstermeye çalışacağız. Buradan arka tarafa doğru gidiyoruz. Zaten alanı görüyorsunuz. Burada da güneşleme alanı falan mevcut. E, tabii ısı pompası yerine buraya koymuşlar. E, binanın etrafındaki teletuvar kısmına yarım at kalebodurlar döşenmiş. Savaklı sistemle yapılmış. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle de küpeşteler düşünülmüş. Devam edeceğiz arka tarafa doğru. Gerçekten inanılmaz güzel bir bahçeye sahip. Peyzajını da çok güzel bir şekilde yapmış. Palmiye ağaçları dikmiş. Tabii e, burada da çeşitli bitkiler ve stabize taşlarla dekor verilmiş. Oldukça kullanışlı bir villadan bahsediyoruz. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Buradan da kameraları görüyorsunuz. Binanın önü, arkası, yanını, bütün cephelerini e, kontrol edebiliyorsunuz. Burada e, malumunuz biliyorsunuz ki e, Didim turizm beldesi, yazın nüfusu neredeyse bir buçuk iki milyona ulaşıyor. Su sıkıntısı çekilmesin diye hem hidrofor hem yedek tankımız da mevcut. Gördüğünüz üzere burada iki tonluk hidroforumuz, e, su tankımız ve hidroforumuz şu anda devrede. Tabii aynı zamanda arka tarafta da oldukça geniş güzel bir e, peyzaj alanımız mevcut. E, tabii burada birkaç tane ev var. Yani yaklaşık on tane ev var. Biz toparlanan kısmını getirdik sizlerle e, paylaşmak istedik. Ben şu anda e, bulunduğum yerde denizi görüyorum. Tabii siz drone görüntülerde de e, göreceksiniz. Çelik kapının önüne geçiyoruz. Burada eleştireceğim noktalar var. Tabii e, beğendiğim noktalar da var. Ufak bir galeri boşluğu tarzında bir şey bırakılmış değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan girdiğimizde bunun yerini değiştirebilirdi aslında. Salon, mutfak komple alana girmiş oluyoruz. Akıllı ev sistemleriyle yapılmış. Onu da sizlere söyleyeyim.
Akıllı ev sistem panosu burada gördüğünüz üzere eve giriş çıkış vesaire bunları e, şey yapabilirsiniz. Telefonunuza uygulayabilirsiniz. Galeri boşluğu demiştim, gördüğünüz üzere burada bir boşluk var. Yani yukarıda koridor alanımız var. Odalardan da salonda ne oluyor ne bitiyor görebilirsiniz. Açık mutfak değerli arkadaşlar. Açık mutfak komple böyle antresit renk yapmışlar gördüğünüz üzere. Oldukça güzel bir mutfağa sahip. Buzdolabı, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi falan hepsi iyi. Aslında çelik kapıyı oradan alabilirdi, şuradan verebilirdi. Alan çok müsait. Başka bir yerden verebilirdi. Salon kısmı oldukça kullanışlı. Gene antresit rengi andıracak seramiklerden yapılmış. Işık aydınlatma için oldukça geniş böyle güzel cam doğramalarla kullanılmış. Bunun giriş kısmında oda olması çok iyi değerli arkadaşlar. Salonu burayı değerlendirin. Bura mutfakta yemek falan bir şeyler yiyebilirsiniz. Giriş kısmında karşıda açılan kapı yatak odası. Hemen onu da inceleyelim. Ee, oldukça kullanışlı bir yatak odası. Geniş, ferah, yani e, sürgülü kapı verilmiş. Veranda alanına çıkış için gene aynı zamanda ışık aydınlatma verilmiş. Tavan aydınlatması e, yüksekliği oldukça güzel. E, L E D ve spot aydınlatmalar var. Aynı zamanda burada bir müzül görüyorsunuz. Akıllı ev olduğu için su kaçağı ve elektrik kaçağında yangına karşı hemen devreye girip sizi uyarabiliyor. E, elimizden geldikçe bütün her tarafı tanıtmaya çalışacağız. Çelik kapının arkasında bir yerimiz mevcut. Ona da bir göz atalım. Burada ne var? Arsa büyük tabi. Burada bir tuvalet alanı, e, Hilton dolabı olması güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi toparlanmamış eksikler var. Akıllı panomuz orada. Akıllı ev sistemlerine yapılmış. Panonun kapakları burada. Elektrikçi daha toparlayamadı. Çanakkale siyahıyla yapılmış mermerler var gördüğünüz üzere. Kare korkuluklarımız var. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Merdiven kovanı oldukça güzel değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için iki tane pencere indirmiş aşağıya doğru. Bir de bu galeri boşluğu da bu projeye son derece güzel olmuş. Beğenmediğim tek yer çelik kapı. Çelik kapının yerini değiştirebilirdi. Üst kata çıktığımızda gördüğünüz üzere güzel bir antre alanımız var. Hem merdivenden çıkarken hem buradan galeri boşluğundan salonda ne olup ne bitip görebiliyorsunuz. Ee, aslında Sinan şuraya da gelip bile, gelebilirsin. Yani galeri boşluğunda salonun içinde gösterebilirsin. Odalardan çıktığınız zaman koridordan hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi biz odalara geçmeden, yani birinci odayı tanıttık. Hemen bir banyoyu kontrol edelim. Bir oda büyüklüğünde bir banyo gördüğünüz üzere oldukça geniş. E, kaliteli seramikler kullanılmış. Kulaç açtığımda iyice manevra yapabileceğim bir duşakabinimiz var. Tuvalet alanı gördüğünüz üzere klozet burada. E, çamaşır makinesi yeri için burada yine dizayn edilmiş. Termosifon, Hilton dolabı, çift açımlı vastas pencere, oldukça güzel bir banyo. Tabii geniş. Hemen <clears throat> ne yapacağız? Birinci, ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde on beş metrekare genişliğinde Klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş ve bu balkon e, odadan balkona çıkışımız var. Bu balkona çıktığımızda Akbük Körfezi'ni komple görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Doğayla iç içesiniz. Hemen böyle e, önümüzde e, orman ağaçları, çam ağaçları var, zeytin ağaçları var ve Akbük Körfezi'ni, Saplı Adayı görebiliyorsunuz. Birinci, ikinci yatak odamız bu şekilde, balkon olarak da beğendim. Tabii biraz daha toparlanması lazım, biraz daha e, temizlenmesi lazım. O anlamda e, biz de erken davrandık, geldik ve hemen çekim yapalım diye. Değerli arkadaşlar, şimdi e, üçüncü yatak odasının önünde içine geldik. Burada da boydan boya e, gene sürgülü kapı konulmuş cam, yatak başları vavyen şeklinde. Buradan da denizi çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani yatakta uzanırken denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Üçüncü yatak odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Tabi dördüncü yatak odasına doğru giderken oradaki yatak odamız da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Buradan geldik. Koridordan mutfağımızı görebiliyoruz. Salonda kimler oturuyor onu da görebiliyoruz. Dördüncü yatak odasının içerisine giriş yaparken ufak bir hol oluşuyor. Holun hemen karşısında gene banyomuz var. Sinan kardeşim banyoyu da sizlere göstersin. yirmi metrekare büyüklüğünde bir yatak odasına sahip burası değerli arkadaşlar. Sinan orayı gösterdikten sonra odanın içerisine geldiğimizde inanılmaz büyük, güzel. Tabi bu oda, her odamız denizi görebiliyor. İki tane çift açılımlı pencere konulmuş. Ön tarafta duvar yerine komple camla kaplanmış. Oldukça kullanışlı, oldukça güzel bir evden bahsediyoruz. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak çalışmaya devam ediyoruz. Tabi takdir edersiniz ki beş buçuk milyona, beş iki yüz elliye de villa tanıtıyoruz. Bu tarz villaları da tanıtıyoruz. Çünkü her e, malın bir alıcısı var. Herkes bütçesine göre, herkes daha güzel bir şey istiyor ama bütçe de çok önemli. Dolayısıyla biz e, her bütçeye uygun evleri tanıtmaya devam edeceğiz. Belki size göre bu parayı Miami'den alabilirsiniz, Amerika'dan alabilirsiniz ama gerçekte görüldüğü gibi değil. Fiyatlar bu şekilde. Bu güzel evimizin fiyatı on sekiz milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Çünkü arsa olarak çok büyük bir arsaya sahip. beş yüz metrekare arsaya sahip. Denize yakın konumda, doğayla iç içe, Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Hem havuzu, hem otoparkı, hem bahçe alanı oldukça kullanışlı, oldukça güzel bir evden bahsediyoruz değerli dostlar. Yani Miraç Emlak bu fiyatlar çok yüksek demeyin çünkü biz beş milyona, beş buçuk milyona da evler tanıtıyoruz. Aynı zamanda inşaat firmasıyız. Şu anda elimizde belki daha kaliteli olabilir ama minimalize evler var. Yani yedi buçuk sekiz milyona da çok güzel havuzlu evlerimiz var. Tabii siz YouTube üzerinde, Instagram üzerinde, sosyal medyanın tüm e, aktivitelerin üzerinde bizleri takip edebilirsiniz. E, elimizden geldikçe herkesi ev sahibi yapmaya çalışıyoruz. Değerli dostlar, biz de bugün Aydın Didim Akbük'teydik. beş yüz metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, açık mutfak, akıllı ev sistemleri, yüzme havuzlu, otoparklı harika bir villa tanıttık.
Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatı on sekiz milyon Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.